Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nefis bir kıymalı bezelye yemeği yapacağız. Şöyle tenceremizin içerisine göz kararı dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından bir adet yemeklik doğranmış soğanımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıp kısık ateşte üç dört dakika kadar kavuruyoruz. Ardından şöyle iki yüz gram kıymamızı ekliyoruz. Kıymamızı da yine kısık ateşte güzelce bir kavuruyoruz. Evet, kıymamız da kavrulmaya başladı. Şimdi içerisine şöyle bir tatlı kaşığı domates salçası ve şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi salçamızı da kavuruyoruz. Salçamızı da iki üç dakika kavurduktan sonra şöyle üç yemek kaşığı kadar domates sosu ekleyeceğiz. Domates sosu yerine taze rendelenmiş domates de kullanabilirsiniz. üç, bu kadar yeterli. Şöyle bir karıştıralım. Domates sosumuzla birlikte kıymamızı bir iki dakika kadar daha kavurup ardından bezelyemizi ekleyeceğiz. Tenceremizin içerisine şöyle bir çorba kasesi çiğ bezelyemizi ekliyoruz. Ardından bir adet küp doğranmış havucumuzu ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Yemeğimizde patates de kullanacağız arkadaşlar. E, fakat e, patates bezelye ve havuca nazaran daha hızlı piştiği için e, patatesi daha sonra ekleyeceğiz. Bezelyemiz ve havucumuzla beraber bir iki dakika daha döndürdükten sonra yemeğimizi şöyle üzerini aşacak kadar sıcak su ekliyoruz. Yemeğimizin suyunu da ekledikten sonra tuzumuzu ve baharatlarımızı ekleyelim. Şöyle bir iki çay kaşığı kadar ekliyorum. Baharat olarak da şöyle yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Siz de tuz ve baharat miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hatta bezelyeye yakıştırdığınız başka baharatlar varsa onları da kullanabilirsiniz.
Şimdi bu şekilde yemeğimizi kaynamaya bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz kaynara düştü. Şimdi tenceremizin kapağını kapıyoruz. Kısık ateşte yemeğimizi bir on beş dakika pişiriyoruz. on beş dakika sonra patateslerimizi ekleyeceğiz. Şimdi küp doğranmış patatesimizi ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Tenceremizin kapağını kapayalım. Yemeğimizi kısık ateşte tekrar pişirmeye devam edelim. Evet, patateslerimizle beraber de yemeğimizi tam otuz dakika pişirdik. Toplamda kırk beş dakika gibi bir sürede yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Artık ocağımızın altını kapayıp yemeğimizi servis edebiliriz. Evet, bezelye yemeğimiz servise hazır. Tam kıvamında nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.